Merhabalar hocam. Bu videoda Node.js ile CRUD Operation işlemlerini anlatacağım. Ben Yunus Koç. Önceki videomda da ismimi söylememişim, kendimi tanıtmamışım. Kusura bakmayın Python videomda. Bu videoda Node.js anlatacağım dediğim gibi. Öncelikle ilk baştaki aşamalardan biraz bahsetmek istiyorum. Raporumda yer verdim ama yine de anlatsam sağlıklı olur gibi. Node.js'i indirdim. İndirdikten sonra kütüphaneyi kurmakta biraz sıkıntı yaşadım. Buradan ortam değişkenlerinden path'e, iki path'e de yani kendi kullanıcım ve sistem değişkenlerini eklemem gerekti. Node.js'in klasör yoluna. Bunu ekledikten sonra MySQL'de şurada bulunan kodları çalıştırmam gerekti. Gene kullanıcı ile ilgili bir hata aldım. Identify with, yani şu düzenlemiş oldum kullanıcımı çünkü sanırım bir buradaki tanımlamalarda değişiklik oluyor. Onun dışında anlatacak Visual Code'u kullandım. Arayüz olarak. Yani terminalde de kullanabilirim ama arayüz olarak daha hoş gözükebilir diye. Kodları tarayabiliriz. İlk olarak read işlemini anlatacağım. Şöyle. Kütüphaneyi nasıl kullandığımızı, import ettiğimizi anlatayım. Az önce iki kere denedim. Npm install MySQL dedikten sonra bana hata verecek zaten yüklü diye. Kütüphanemiz kuruluyor. Daha sonra burada import ediyoruz. Const MySQL require MySQL olarak. Burada MySQL olarak alıyoruz kütüphanemizi. Import mesela Python'da import OpenCV veya NumPy as np, buna benzer bir kod. Adını MySQL yapmış oluyoruz yani. Config, burada bağlantı yolumuzu tanımlıyoruz. Herhangi bir şekilde bağlantı yapmıyoruz. Sadece tanımlıyoruz. Hostumuzun adı localhost. User'ımız root. Şifremiz 1234. Database'imiz de Node.js database. Database Node.js. Burada her dil için bir tane kütüphane açtım. Tabloları da 4 tane doldurdum. 4 adet kayıtla. Portları ve SSL true'u da yazdım. Herhangi bir hata almamaya karşın. Yazmasam da olabilirdi. Bir adet aynen connection tanımladım. Bir tane connection oluşturdum buradaki bağlantı dizinimi kullanarak con adında. Bu bağlantım oluştuktan sonra connect yaptım. Bağlandım.
Bağlandıktan sonra function err, burada bir error tanımlıyorum ki hani bir sıkıntı olduğunda try catch'e benzer bir durum. Ama burada önce deniyor hani bağlantı olumlu mu diye. Eğer sıkıntı varsa bağlantı başarısız şeklinde bize error döndürüyor ve bu koddan çıkıyor. Eğer bir sorun, yani burada error true döndürmezse, false olursa else giriyor. Bağlantı başarılı, bağlantı kuruldu anlamında yazı yazdırıyor. Daha sonra read data fonksiyonuna gidiyor. Burada fonksiyon tanımladım. Fonksiyonda query'm var. Connection ile query'm var. Select yıldız from müzik aleti. Gene bir hata tanımladım ve sonuç tanımladım. Result'lar döndüren bir değişken tanımladım. Eğer hata true döndürürse buradan yine çıkacak. Else durumunda bize kaç tane satır okunduğunu, yani bu results'ın, evet bu result çalıştı ama kaç tane okunduysa o kadar satır sayısı olarak okundu diyerek bize yazdıracak ve altında for döngüsünde result'ın uzunluğunu kullanarak bir result tabii bir dizi olduğu için bu dizi olarak alıyor tabii. Veya listede diyebilirim. Tam tanımını burada bilmiyorum. Bunun indekslerini kullanarak her bir kaydı buradaki fonksiyon ile yazdıracağız. Bu yazdıktan sonra da tamamlandı olarak bize yazacak. Sonra bağlantımızı kapatacağız. Bağlantımızı kapatırken herhangi bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum ama yine de yazdım. Eğer bir hata olursa direkt çıkacak. Diğer türlü bağlantı kapandı diyerek bize yazacak. Hani burada bir hata olursa bağlantı kapandı yazmayacak. Çalıştırma şekline gelelim. Şöyle buradaki yolu belirleyelim. Evet. Buradaki yoldaymışız. Node yaptığımda evet bize gösterdi. Her bir satırı yazdırdı. 4 adet kaydım olduğunu söylemiştim. 3 tane kolonu var. ID, adı, kategorisi ve her bir kaydın değerlerini bize yazdırdı. Bağlantı kuruldu dedi en başta kaç tane satır varsa onu söyledi. Satırlarımızı yazdırdı kolon şeklinde. Tamamlandı ve bağlantı kapandı. Yani buradan hata almamış olduk. Bir diğeri Create insert komutumuz. Yine aynı şekilde bir tane özür dilerim. MySQL'imizi MySQL adına tanımladık. Daha sonra bir connection'ımız var. Burada biz bağlantımızı burada tanımlamıştık. Daha sonra fonksiyonda kullanmıştık. Burada da direkt bağlantımızı tanımlarken bağlantımızın içinde direkt böyle bu şekilde tanımlamış olduk. Hostumuz localhost, user'ımız root, şifremiz 1234, database'imiz Node.js, MySQL create connection fonksiyonumuz ile burada tanımlamış olduk. Daha sonra bağlantımızı gerçekleştirdik. Tanımladığımız bağlantı üzerinden. Bir error tanımladık. Eğer aynı şekilde bu error döndürürse çıkacak, try catch mantığı ile bir hata alırsak döndürecek. Eğer bağlandıysak bağlandı olarak yazacak. <clears throat> Özür dilerim. Daha sonra bir SQL cümleciğim var. Bu cümleciğimi tanımladım string olarak. Daha sonra values olarak bir dizi tanımladım. Burada ekleyeceğim kayıtları bir dizi şeklinde. Her biri bir dizi zaten. Bunu da ayrıyetten bir dizi şeklinde tanımladım. Buradan sonra connection query, yani burada query'mizi çalıştırmak kaldı geriye. SQL komutunu kullanarak değerleri values'dan alacak. Yani burada tek bir şey de yazabilirdik. Tanımlama eğer bir adet gene bir dizi olacak tabi. Ama nasıl anlatamadım. Yani bu çift boyutlu dizi olduğu için bu şekilde tanımladık. Tek boyutlu dizi olsa da bu şekilde tanımlayacaktık. Bu şekilde tanımlanıyor yani. Function eğer bir error döndürürse try catch mantığıyla bir de bize bu fonksiyon result döndürecek. Onu tanımladık. Konsol kaç tane burada result'ın uzun kaç tane satır etkilendiyse bize o sayıyı döndürecek bir fonksiyon veya parametre diyebilirim. Değeri, result'ın bir değeri, özelliği. Değişen satırları bize yazdıracak. Daha sonra bağlantımızı kapatacağız. Burada herhangi bir şekilde okuma işlemi yapmadık. Sadece insert işlemi yaptık. O yüzden kodumuz şurası diyebilirim. Ve burada tanımlaması var tabi. Bir daha anlatabilirim aslında. Query'mizi, SQL query'mizi bu şekilde çalıştırıyoruz. Bu cümleciğimiz, bu parametrelerimiz. Burada error değerimizi tanımlıyoruz ve sonuç değerimizi tanımlıyoruz. Değişen satırları bu şekilde yazdırıyoruz. Şöyle çalıştırayım.
O bağlantı başarılı oldu. Şurada connected bağlanıldı. 3 satır etkilendi. Şu 3 satırı bize etkilendi. Onu da burada yazdırdık. Bağlantı kapandı. Daha sonra şuradan Node.js'ten bakalım. Evet, 3 tane satırımız eklenmiş. Delete komutumuna delete'den önce update'e geleyim. Update komutumda <clears throat> bu sefer gene ilk başta read'de yaptığım gibi burada bir bağlantı dizimi tanımladım. Gene MySQL olarak kütüphanemi tanımladım. Daha sonra bağlantımı tanımladım. Bir sonraki adımda connection'ımı tanımladım. Bir tane connection oluşturdum. Bu connection oluşturmak için de ki buradaki dizeden faydalandım. Bağlantı dizisinden. Bağlantımı açtım. Connect yaptım. Evet, burada yorum satırım var. Function err olarak fonksiyonuma bir tane error parametresi yolladım. Eğer bu error parametresi true olursa buraya girecek ve bağlantı başarısız diye bize error verecek ve koddan atacak. Kodu sonlandıracak. Aksi durumda bağlantı kuruldu diyecek. Daha sonra update data fonksiyonuna gidecek. Update data fonksiyonunda query'mi direkt şu şekilde connection query. Bu direkt execute C Sharp'ta tanıdığımız kadarıyla execute non-query olan fonksiyonumuz. Aynı burada aslında şuradan da gösterebilirim. Burada SQL values aldık. Burada arda arda yazdım örneklensin diye. Bu SQL cümleciğim. Daha sonra dizim. Burada hatırlarsanız hocam bir öncekinde 3-4 tane eleman vardı. Burada tek eleman var. Daha sonra gene error, buradaki fields silebilirim. Özür dilerim. Error ve result var. Burada bunlar sadece kaç tane satırın etkilendiğini yazmak için aslında. Hata durumunda çıkacak. Aksi durumda kaç tane satır değiştiyse bize bunu yazacak. Daha sonra connection'ımızı kapatıyoruz. Tamamlandı yazdırıyoruz. Bunu da çalıştırayım. Bir satırım etkilendi. O da 4 numaralı ID'deki piyano klavyeli. Evet. O zaten öyleymiş. Şöyle görmek için rastgele değerler yazayım.
Ctrl S. Buradan da evet, 4 numaralı kaydım Yunus Koç olarak değişti. Sonra delete'e geldim. Delete'e gelelim. Yine aynı şekilde tanımlamalarımız var. Burayı tekrar tekrar anlatmak, uzatmak istemiyorum hocam, kusura bakmayın. Bağlantımızı gene anlatayım. MySQL'imize import ettik. Bağlantımızı tanımladık ve oluşturduk. Tanımlamasını yine fonksiyonun içinde yaptık. Tanımlamanın içinde yaptık. Sonra bağlantımızı gerçekleştirdik. Bir error parametresi verdik fonksiyona ki bir error olduğunda direkt kodu sonlandırsın diye. Sonra SQL cümleciğimi string olarak tanımladım. Sonra bunu çalıştırdım. Eğer gene bir yanında da error fonksiyonum var. Error verdiğinde direkt çıkacak gene burada da. Aksi durumda kaç tane satır değiştiyse bize bunu yazdıracak. Console.log number of records deleted result.affected rows. Bu affected rows bu işe yarıyor. Sonra bağlantımızı sonlandırdık. Gene bir sorun error parametresinden true dönerse kodu sonlandıracak. Diğer durumda bağlantı kapanacak. Bunu da burada da komutumuz ID'si 4'ten büyük olan kayıtlar için. Şöyle kodumuz 3 adet satır değiştirildi, silindi, bağlantı kapandı. Böyle burada da çalıştırayım. Evet, sondaki 3 satırım 4'ten, ID'si 4'ten büyük olan satırlarım silinmiş oldu. Node.js ile MySQL işlemleri, CRUD operation'ları bu kadardı. Başlangıçta da sorunlarımı anlatmış oldum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.